Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar merhaba, Sıla ve Mira'nın kanalına hoş geldiniz. Ee, biz arkadaşlar şimdi e, okul ayakkabısı almaya gideceğiz Sıla ve Mira için. Ama okul ayakkabılarını ben seçeceğim arkadaşlar. Ee, kesinlikle Sıla ve Mira'ya <laughs> seçme hakkı tanımayacağım. Çünkü neden arkadaşlar? Ee, yani böyle topuklu ayakkabı istiyorlar. Sıla Hanım böyle topuklu olsun anne. İşte süslü püslü olsun anne. <laughs> Ama halbuki bunu okulda giyeceğiz değil mi?
Ben yap.
Böyle cırt cırtlı, çok rahat böyle açılıp kapanan, bağcıklı da düşünmüyorum. İnşallah cırt cırtlı bulabiliriz ama düz bir model e, istiyorum arkadaşlar. Şöyle rahat etsinler okulda. E, bağcıklar açıldığı zaman bazen bağlayamayabiliyorlar ya da zaman alıyor, uğraşıyorlar falan. Olmuyor arkadaşlar.
Ben bağlayabiliyorum.
E, işte ama bazen de böyle e, takılıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Teneffüste zamanınız yetmez. Orada bir karışıklık çıkar, kargaşa falan derken en iyisi cırt cırtlı diye düşünüyorum. Ve onun dışında da karınları da biraz aç arkadaşlar. Biz hamburger almayı düşünüyoruz Sıla ve Mira için. Ben almayacağım ama Sıla ve Mira için hamburger alacağız. Ve biz birazdan gideceğiz, bakacağız bir yerlere. E, beraber e, ayakkabıları görelim bakalım.
Hadi gidiyoruz.
Gidiyoruz. Arkadaşlar geldik şimdi. Sıla'cığım, Mira'cığım. Mira hamburger aldı arkadaşlar söylediğimiz gibi. Evet, gördüğünüz gibi.
Az önce bizi birisi tanıdım.
Takipçileri evet buradaydı az önce Sıla ve Mira'nın arkadaşlar. Bayağı bir sohbet ettiler. Sıla da arkadaşlar gördüğünüz gibi beyti yiyor. Beyti hastasıdır Sıla ve o tabağı arkadaşlar inanmayacaksınız ama hepsini bitiriyor. Bir tane belki ya da en fazla iki tane bırakıyor tabağında. Afiyet olsun Sıla'cığım, Mira'cığım. Biz buradan yemek yedikten sonra arkadaşlar ayakkabı almaya gideceğiz değil mi kızlar? Evet, bakacağız. Oraya da bakacağız.
Adlarını söyleyeyim mi belki?
Oraya da bakacağız. Başka yere de bakacağız.
Göster, göster, göster. Adlarını söyleyeyim mi? Belki bu videoyu izlerler.
Söyle.
Çok güzel. Ya söyleyeyim ben.
Takipçilerimizi unuttun mu? <laughs> Güney ve kuzey.
Söyleyeyim.
Güney ve kuzeydi.
Evet, Zeynep.
Kuzey. Evet arkadaşlar. Hadi afiyet olsun hepimize.
Geldi. Size selamımız var.
Tamam. Hadi gidelim kızlar. Flo'ya. Gel, yapma, ayağını niye sokuyorsun oraya? Ayağını sokma annem.
Sakladı.
Hadi Mira, Flo'ya giriyoruz.
Şuraya.
Evet.
Anne sen, sen, sen sanki yolu bilmiyorsun tamam mı?
Ne? Ben yok.
Sen sanki yolu bilmiyorsun, başka yerlere git.
Tamam siz götürün beni. Tamam siz götürün beni.
Hadi evet.
Kızlar e, benim seçtiğim ayakkabıyı alacaksınız tamam mı?
Tamam.
Bugün böyle. Ay, en arkada, en arkada, en arkada.
Ay çok sağ ol.
Efendim. Tamam gelirsin sen. Tamam. Hadi babanız biraz sonra girecekmiş içeriye kızlar. En arkaya gidelim bakalım benim kafamda olan ayakkabı modelini bulacak mıyız?
Biz buraya gelmiş.
Git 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 devam et devam et. En arkadaydı. Sizin bölüm en arkadaydı.
Yo, buralar, buralar erkek bölümü.
Erkek de diğer taraf kızlar için.
Ha.
Gidin bakayım.
Ay ben benimkisini istiyorum.
Ama bak spor ayakkabı sp- spor ayakkabı değil de Miracı, Sıla'cığım bak şu tarz ayakkabılar çok güzel bak.
Mesela, mesela böyle. Ben sen İşte evet ya.
Şöyle eğer numarası varsa
Bak anne ben böyle istiyorum.
bunun siyahı, şu modelin siyahını bulmaya çalışacağız.
Ama burada siyahlar var.
Bakacağız şimdi.
Anne bunu istiyorum.
Bak şu da güzel lacivert. Çok güzel değil mi? Bunlar çok rahat. Bakın okulda bunlar çok rahat. Sizin için çok kullanışlı. Ya normal ayakkabı alacağım zaten yine size.
Ben de bir deneyeyim mi?
Ben okul o olmaz sana numarasına bakmam lazım.
Bir deneyeyim mi?
Öylesine aldım.
Kim numarası kaç?
Bu otuz numara. Sen otuz üç ya da otuz dört giyiyorsun.
Yok otuz geliyor. Anne otuz otuz.
otuz giymiyorsun anneciğim. otuz sana hayatta olmaz.
Burada benim numaram yok.
Şimdi biraz bakalım, istediğimiz, e, düşündüğümüz ayakkabıyı bulursak tamam mı, deneyeceğiz.
Abi otuz bu otuz. yirmi sekiz numara.
Ay çok tatlı.
Kötü.
Ay çok güzel. Mira bu çanta nasıl sence? Anneciğim okul şeylerine bakıyoruz ama.
Anne böyle erkek.
Ben bunu çok, rengi çok hoşuma gitti ya.
Böyle üç taraflı.
Ben oradan gördüm, hemen bunun için girdim buraya valla.
Ay böyle üç taraflı.
Yavaş, ne yapıyorsun? Ver bakayım.
Üç taraflı al.
Üç taraflı değil ki bu.
Üç taraflı bir bu bir orada bu.
Ha şey. Ay, gerek yok o kadar üç taraflı beş taraflıya da. Bunun içi nasılmış bir bakayım. Vallahi bu çok güzel.
Anne kinetik kum.
Bak bunun da içinde var yine bir bölmesi. Ondan sonra şuraya bakalım. Burası da hem de büyük kocaman.
Ben sizi istiyorum.
Her şeyin sağ. Fiyatı da uygunmuş bence. Bu çok da şey değil.
Kaç T L? Anne ben bunu
Bakayım onlar nasıl? Şimdi de onlar mı çıkmış?
Flamingo.
Yok ya. Güzel mi? Bak daha güzelleri var arkasında.
Anne kinetik kum.
Sıla şunu bir taksana sırtına. Sıla sırtında bir görmek istiyorum. Gel. Gel anneciğim. Oradan geçme, takılırsın. Boyun kadar çanta bir Sıla. Ay çok tatlı bu çanta. <laughs> Çok hoşuma niyeyse. Renginden dolayı herhalde. Çok hoşuma gitti.
Ay ya. Bu da çok güzel. Al.
Beğenmedin mi sen?
Hayır anne kinetik kum alacağım. Hangisini alacaksın?
Kinetik kum şimdi almayacağım anneciğim. Ben şu anda sana okul çantası bakıyorum. Kinetik kum diye ısrar ediyorsun. Mira hangisini beğendi? Sen beğendin mi bunu Mira? Aa, ben burada tek başıma <laughs> okul çantası. Ben alayım bunu en iyisi. Mira, Sıla buraya gelir misiniz? Onlar ne yapıyor orada? Anneciğim slime'a vaktiniz yok şimdi. Artık okul açılır.
Anne no.
Bak abi diyor ki slime'ı bıraksınlar. Şimdi okul ihtiyaçlarını alsınlar. Ne alıyorlarsa alsınlar. Ben size soru soruyorum. Bu çantayı hanginiz istiyorsunuz? Bak bir daha çanta bakmayacağım.
Kardeşim.
Buradan bakacağım. Alıyorsanız alın. Almıyorsanız çünkü geç kaldık.
Ben bunu istiyorum.
Gideceğiz. Sen onu istiyorsun. Bakayım.
Ben bunu istiyorum.
Ben de bunu <laughs> istiyorum. Oy, sürekli sen onu düşürdün, artık alman lazım.
Ya düşüyor ki.
on kere düşürdün yani değil mi? Artık al yani. Bu ne kadarmış bir dakika.
Ben şunu...
Bu kaç milyon bir bakalım. Çok milyon bunlar, çok. Bunun fiyatı yazmıyor.
Git ben bunu alacağım.
Bunu git bunu abiye sor gel bakayım.
Git ben bunu alacağım. Git ben bunu alacağım.
O çok fazla büyük artık yani.
Bak bence şu çok güzel. Şu var ya şu.
Bak şurada hangisi?
Anne orada da var çanta. Anne arkanda da var.
Şu var ya Sıla.
Ama onlar çekmeli ya. Onlar.
Sıla Sıla şu var ya şu. Enseki.
Mor olan mı?
Evet şu. Ya pembe pembe.
Mor olan çok güzel.
Aha şunu diyor. Uğur böceği değil miydi bu Uğur böceği? O Uğur böceği.
Pijama maskeler mi Uğur böceği mi?
Bunu Eylül'e mi alsam acaba? <laughs> Ama çok güzel.
Ya sen illa alacaksın ama.
Güzel değil mi? Sen hiç fikrini söylemiyorsun.
Bence güzel.
yüz altmış iki buçuk.
Güzel mi değil mi ya? yüz altmış iki, iki buçuk da vardı. Aa bir dakika şurada ne varmış? Ha bu da Şakir. Şakir.
Şakir.
Ben bunu alıyorum.
Şakir yüz seksen lira.
Ben de bunu alıyorum.
Şakir yüz seksen lira. Şuraya bakalım bir dakika. Hayır öyle onu almıyoruz. O, o, onu hiç beğenmedik lütfen.
Bu, bu.
Yo, onlar çok, bak bunlar gerçekten.
Anne. Anne. Dın dın.
Bunlar neden biliyor musun? Bak kendisi biraz hafif. Onlar daha ağır. İçi de kitap falan dolunca daha daha ağırlaşıyor. Ne gerek var? Bunlar çok kullanışlı. Bence bunu alın ya. Fiyatı uygunmuş. <laughs> Buldum bir tane.
Ama bu da erkekler için.
Hayır. O zaman bunu al.
Evet anne.
Tamam bu da güzel.
Onu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım.
Burada yazıyor. Burada yazıyormuş fiyatı, görmemiş. Hayır o hiç güzel değil. O ne ya? O hiç güzel değil. Mira. Pazar çantası gibi.
Anne o taraflarda da var.
Sen de. Siz çanta istemiyor musunuz? Gidelim o zaman.
Kızlar çanta istemiyorsanız gidelim.
Ben bunu alacağım.
Hayır o hiç güzel değil. O, o lütfen.
Hayır anne.
Ay Mira gerçekten pişman olacaksın bunu aldığında sonra bak. Güzel mi ya? Nesi var bunun ya? Bu güzel mi ya?
Güzel.
Vallahi mı?
Bak güzel ya. İçine bir bakayım.
Ne kadar? Ne kadar Yonuk? yüz altmış mı o da?
Kalbim duracak. iki yüz lira neredeyse bu. Çok fazla.
Oo, içinde bir belgesi daha var.
Çok pahalı bu. Mira bu çok pahalı. Bunu alamayız anneciğim. Bu çok yüksek.
Hayır anne alacağım bana ne?
Bu çok pahalı. Buna gerek yok. Senin zaten evde çantan da var.
Hayır.
Başka bir tane daha uygun bir tanesi.
Ben bana.
Bir dakika onu o, o parayı vereceğim, bunu alayım. Bu daha renkli, daha güzelmiş. Bir dakika ona da bakalım. Bir dakika bunun fiyatını söylüyorum hemen İzzet. Hazır mısın? Ha bu aynı. Sıla'nınkiyle aynı. Bu güzel. Bu çok güzel hem de. Bunu niye görmedim ben?
Oo, anne. Dur dur. Kaç belgesi
Bunun rengi de çok güzel değil mi?
Çok güzel evet.
var?
Bak bu üç göz. Seninki de üç göz değil mi Sıla? Tamam.
Hadi o alıyoruz o zaman.
Tamam bunların ikisini alalım.
Hadi geç. Hadi geç.
Su koyma yeri var mı kenarı? Tamam. Var var var.
Yok.
Burada bak iki kenarı da var.
Hı.
Bak tak sırtına. Tak sırtına bunu.
Evet. Ben şunu bir takayım.
Seninkini de takalım. Boyunuz kadar. Vallahi boy yok ki kızlarda. <laughs> Çanta şey gibi duruyor. Bakayım. Senin son kararın mı Sıla? Bunu mu beğendin?
Arkadaşlar. Evet.
Bu neymiş? Unicorn da değil. Bu başka bir şey herhalde. Bakayım seninkine. Ay çok renkli senin, çok güzel. Sen de şöyle renkli bir şey alsaydın ya biraz çocuğum.
Benim mi?
Hı hı. O sarıyı alaydın iyiydi.
Anne.
<laughs> Şuradakilere bakalım.
Kinetik mi?
Slime olmayacak. Slime hayır. Evde slime yapıyoruz zaten biz.
O zaman kinetik.
Kinetik kum da var evde. İstemiyorum.
Yok anne.
Sıla Mira gelin bakalım arkadaşlar. Evet biz eve geldik. Alışverişimizi bitirdik. Vallahi yine çok yoruldum ben. Sıla ve Mira bornoz aldılar arkadaşlar kendilerine. <laughs> Göstersene Sıla'cığım. Sıla ve Mira böyle e, Mickey Mouse'lu, Minnie Mouse'lu arkadaşlar. Şapkasından belli oluyor. Şapkasını bir kapat Sıla'cığım.
Tak bakayım şapkayı bir.
Sen de Mira tak bakalım şapkayı. Minnie Mouse'lu böyle e, bornoz beğendiler aldılar arkadaşlar.
Ben göstermeyeyim.
E, şimdi şu e, ayakkabıları aldık.
Bak bak bak.
Bakın Kinetics.
An Anneye git anne.
Louis gel. Louis.
Şöyle arkadaşlar Kinetics. Bunları Flo'dan aldık çünkü biz e, Flo'ya baktık ilk başta biliyorsunuz. Sonra çıktık Flo'dan. Başka yerlere de baktık ama e, otuz üç ve otuz dört numara. Sıla otuz üç, Mira otuz dört giyiyor arkadaşlar. Hep ara numaralar kalmamış, bitmiş. Bir tek yine e, en sonu dönüp Flo'dan almak zorunda kaldık. En rahatı da bunları seçtik arkadaşlar. Mira zaten yolda gelirken hemen giydi ayağına. Şöyle birkaç tane çorap aldılar. Ee, ve en güzeli arkadaşlar çanta.
Ama ben şunu değiştireyim mi?
Okul çantası aldık. Evet, o, orada biliyorsunuz ki çok zorlandık seçerken. Bakın arkadaşlar bir de ne aldılar? Kalem kutusu ama neyle? Ay ne oldu aşkım?
<laughs>
Ne oldu bir tane? <laughs> Çok mu özledin kızım? Seni götürmedim. Hadi dur bakalım. Gel o poşetle oyna sen. Ee, popitli kalem kutusu.
Louis gel.
Nerede kızlar kalem kutularınız? Popitli. İşte bu.
Kalem almadık ya.
Aa! Louis, çok ısırdın beni. Aşkım. <laughs> Bu Sıla'nın çantası. Şöyle bir, iki, üç tane gözü var.
Aşkım.
Bunu çok istedi.
Aşkım.
Seninki de burada. Arkadaşlar popitli kalem kutuları çok güzel. Benim de çok hoşuma gitti ama fakat bunu derste nasıl kullanacaklar? Dikkatleri dağılır bu çocukların. Böyle pat pat yapacaklar. Öğretmen azarlayacak vallahi. Bence bunlardan almayın arkadaşlar. Bence kızlar siz de bunları okula götürmeyin. Evde kullanın. Derste bunlar sizin dikkatinizi dağıtır ama. Alo? Uyudunuz mu? Uyuyorlar şu anda arkadaşlar. Yoruldular. Uyuyorlar galiba. Bence bunları okula götürmeyin kızlar. Bakın böyle kalem kutusu. Çok güzel. Benim de hoşuma gitti.
Çat çat içinden bir şey yapsana.
Ama bunları ama içinden.
İçinden içinden. Açtığın zaman içinden yaptığın zaman tak tak.
Ha öyle mi? Hmm. Yok be orada. Evet.
Arkadaşlar bunları derste böyle oynarlar hep değil mi? Haksız mıyım?
Arkadaşlar.
Ve de dikkatleri toplu olur.
Onu verme, onu verme bak.
Al bakalım Sıla, bu senin.
Anne çok terledim.
Tamam. Hemen sen üzerini değiş anneciğim. Bu da e, Mira'nın çantası. Bir, iki, üç gözü var bunun da arkadaşlar. Bunu da Mira beğendi. Mira'ya son anda birkaç kere daha sordum. Başka istiyorsan al diye ama özellikle de bunu istedi. Bunu çok beğenmiş. Değil mi Mira'cığım? Bakın bu da Mira'nın, bu da Sıla'nın çantası. Evet. E, okulun ilk günü vloglarını da çekeceğim arkadaşlar. E, onu da paylaşacağım. Çantalarına çünkü defterlerini, kalemleri, öğretmenlerin istediği her şeyi koyacağım. Bize çünkü...
Ver kız onu bana. Ver onu bana. Ver onu bana.
Ne aldı? Çorap aldı.
Ver.
Bize çünkü öğretmenimiz ders programını gönderdi arkadaşlar. Ona göre hazırlayacağım. Zaten vlogumda da göreceksiniz.
Evet.
Evet, ayakkabılarımız da burada. İkisini de aynı model aldık arkadaşlar. Bakın böyle. E, cırt cırtlı alacağım demiştim. İpli almadım özellikle.
Hmm, evet.
Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın.
Sıla sen de gel.
Sıla şu anda üstüne değişiyor.
Çorabımı aldım.
Müsait değil. Ha, alsın, alsın.
Anne yeni çorabımı.
Alsın anneciğim, önemli değil. Alma, karışma, oynasın ya. Ee, arkadaşlar evet, videomuzu burada bitiriyoruz.
Arkadaşlar. Ya.
Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Sıla ve Mira'da kalın lütfen. İzlemeye devam edin.
Evet.
Beğenilerinizi göndermeyi unutmayın.
Bye bye.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.